Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla, korku oyunuyla birlikteyiz. Korku oyunu değil de zombileri vuruyoruz, loot yapıyoruz, onun gibi bir şey. Ben de videoyu açmadan önce sadece beş dakika falan oynadım diyebilirim. Deneyelim bakalım. Eğer ki video şey, bu oyun hoşunuza giderse, video hoşunuza giderse yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Devamını çekeriz. Oyunu fazla ben de bilmiyorum, daha yeni yükledim. O yüzden kızmayın. Yani demeyin kötü oynuyorsun falan. Fazla bilmiyorum çünkü ben de oyunu. Şu an oyunu ben de keşfetmeye çalışıyorum, öyle inceliyorum falan. Umarım mermi buluruz. Mermimiz azaldı. Son şarjör. Bu ne böyle? Kapalı herhalde, çıkacağız. Yok. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ben bu şifreyi nereden bileyim? Ha, şurayı deneyelim. Open. Şifre buralarda bir yerde. Şifreyi nereden bulacağız? Arkada kapalı bir kilitli oda vardı. Acaba bunun içinde mi? Evet. Şimdi şimdi burada biz nane yemedik mi? Bura bir tık beni korkuttu. Şifre kesin orada. Nasıl gireceğiz?
Yiğit. Ha. bin dört yüz elli üç. Vay be. Şifre bin dört yüz elli üç. <laughs> Bu oyunun yapımcısı Türk belli. Ama buraya bir kilit bulmamız lazım. Buraya geçemiyoruz herhalde. Allah, yanıyoruz. Çık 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 çık. Belli ki buraya sonra geleceğiz. Önce buraya. Çayınızı kahvenizi alın. Ben de kahvemi aldım. Kahve içerek oynuyorum. Siz de kahvenizi alabilirsiniz. dört yüz elli üç. Şu silah kontrollerin yeri değiştirse var ya, çok güzel olur ha. Mat git. Sağ tarafa bir yere gidiyor. Buraya yanıyor. Aa, bize yangın tüpü var lan. Baba Aimer. Gelin oğlum buraya. Hepinizi vuracağım. Oğlum bunu koyuyorsunuz. Niye bir şey alınmıyor ya? Lan oyun bana bir mermi ver ya. Bir yüz tane mermimiz olsun. Ne diyor? Pense. Penseyi nereden bulacağız? Oğlum Allah'ım bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum ben de havaya bakıyorum adam nerede diye. Açılmıyor bura. Allah Allah. Vay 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 vay. Türk bayrağı. Öp başa koy öp. Türk bayrağını öpeceksiniz. Türk bayrağına saygı duyacak herkes. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna. Dur lan, bu anahtar buranın mı? Hmm. Lan oğlum biz, aa, bizim bir tane parçamız vardı, onu koyduk. Bir tane daha parça daha. Nasıl? Ne oluyor arkadaş? Senin ne işin var lan burada? Aha pense. Aç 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 aç. Kır lan burayı.
Yok. Headshot. Lan niye ölmüyorsun sen? Aydınlanma, aydınlanma aparatını nereden bulacağım ben arkadaş? Ay dur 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 aklıma geldi be. Aşağıda bir şey vardı. Pense mense onun için lazım. Hangi odaydı lan o? Bu oda mıydı? Lan oğlum şu yaratıktan nefret ediyorum. Lan. Bu ne? Ver bu anahtarı. Lan biz daha evi bitirmemişiz, Allah'tan çıkmadık oradan. Yani bir anahtar için bu odaya iki tane yaratık koydunuz. İki tane mermi boşa gitti. Lan oğlum neredeydi o ya? Lan oyun bitmiş hala kapı kilitli diyor. Allah belanı kaldırsın. Lan ölsene. Aa, yaratığa bak ölmüyor. Oyun mermi ver mermi. Bizi sağa sola sıktırıyorsun da mermi vermiyor. Aha. Kır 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 kır. İşte bu. Bu ne? İşte bu lan. Kaç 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 kaç. Bu bin dört yüz elli üç yazan yazı. Lan. Lan mermi bitiyor lan. Lan ölsene. Lan ben neyle vuracağım bunları? Dodge mu atacağız? Gel. Gel. Gel oğlum buraya. Dodge mekanik. Oyun mermi ver. Lan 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 lan. Gel. Gel buraya. Yallah lobi. Yürü git lan buraya. Yürü git lan. Koş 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 koş. Exit'e koş. Bu odaydı, bu odaydı, bu odaydı. Koş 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 koş. Lan mermi bitti be.
Aa, oyun bitmedi mi? Oh, bitti. Şu an Dark'a gireceğiz. Arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin.